Milli kaynaklara dikkat çekiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ondan bir hayır gelmez. Tabii birkaç örnek vermiştim 54.
Tamamıyla milli kaynaklara. Evet.
hükümetten. Bizim de tabii su, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu su nimeti, güneş enerjisi nimeti var.
Evet.
Düşük kalorili kömürlerden sıvı gübre üretimi var. Bunun patenti alındı. Çok muazzam bir kaynak elde etmek mümkün. 10 milyar tonun üzerinde düşük kalorili kömür vermiş Cenab-ı Allah bize. 1 ton düşük kalorili kömürden 1 ton sıvı gübre elde ediyorsunuz. Maliyeti 100 dolar. Dünya piyasasında tonunun satış fiyatı 1000 doların üzerinde. Şimdi Cenab-ı Allah'ın verdiği zenginliğin kaynağa, mali imkana dönüştürülmesi derken bunu kastediyorum. Bunun yanında madenlerimizin zenginleştirilip satılması, bor madeni gibi.
Evet.
Bunlar kitapta ayrıntılı bir şekilde var. Ve tabii ki denk bütçenin yeniden yapılması. Şimdi 30 milyar dolar yıllık faiz ödüyorsunuz. Denk bütçe yaptığınız zaman hemen yılda 5 milyar 10 milyar dolarlık tasarruf başlayacak. Orta vadede 30 milyar dolar yıllık tamamen size tasarruf olarak gelecek. Çünkü borç almıyorsunuz, denk bütçe yapmışsınız. Bu borç faizini her sene ödemek zorunda değilsiniz. İsrafın önlenmesi var. Yeniden havuz sistemi var. Bu varlık fonu adı altında yaptıkları aslında bizim yokluk fonu dediğimiz fonun içindeki devlet kuruluşları var. Yani bazıları diyor ki sata sata kit kalmadı zaten. Erbakan Hoca'nın zamanında kitler mi kaldı da havuz sistemi yapacaksın diyor ama hala da bu elde kalanlarla bu havuz sistemi yapılıp oradan da çok muazzam bir faiz giderinden tasarruf etmek mümkün. Bunları topluyoruz alt alta ve her sene dediğim gibi 100 ila 150 milyar dolar kaynak buluyoruz. Öyle olunca da böyle bir krizle karşılaştığınız zaman dişinizin kovuğuna yetmeyecek paket değil. Bu esnafı, kobiyi, çiftçiyi, köylüyü, işsiz kalan insanları kurtaracak gerçek paketi açıklamanız mümkün oluyor. Bu paketin de 100 milyar dolar hacminde olması lazımdı. Paketin içinde ne olacaktı? Bir defa işsizlerimize ve bu krizde işsiz kalanlara Nisan, Mayıs, Haziran ayında maaş verilmesi. Yani adeta çalışıyormuş gibi devlet bunlara maaş verecekti. Bunlara aynı zamanda ücretsiz su, elektrik, doğalgaz. Çünkü bunlar tamamen perişan olmuş durumdalar. Bir gecede ekmeğini, işini kaybetti, maaşını kaybetti. Elektriğini, suyunu, doğalgazını devlet karşılaması lazım. Temizlik ve hijyen malzemelerinin bu 3 ay bu insanlara ücretsiz verilmesi lazımdı. Ve aynı zamanda internetin ücretsiz verilmesi lazım. Bu insanların çocukları var, uzaktan eğitim yapacaklar. Bunu karşılamaları için bunun verilmesi lazımdı. Sosyal devlet bu şekilde olur. 100 milyar dolar hacminde olsaydı bunlar yapılırdı. Onun yanında temel gıda, temizlik ve hijyen ürünleri üzerindeki bütün vergileri kaldırmak lazım.
Ayrıca su, elektrik, doğalgaz faturası borcu nedeniyle kapatılan aboneliklerin hemen açılması lazım. Çünkü bu olağanüstü bir durum. Herkesi evine kapattınız. Herkes 24 saat evinde geçiriyor. E ne yapalım, senin geçen seneden 6 ay önceden borcun vardı. Elektriğini kestim, suyunu kestim diyemezsin. Herkes can derdinde. Bunları devletin karşılaması lazım. Ve tabii ki doğalgaz, elektrik, su fiyatlarına işsiz olsun, işsiz kalsın, kalmasın, hangi kesimden olursa olsun %30 en azından bir indirim yapmak lazımdı. Çünkü dediğim gibi herkes evine kapandı mecburen ve bunları daha çok tüketiyor evinde olduğu için. Diğer taraftan tarımsal üretime, çiftçilere özel güçlü devlet desteği. Nedir o? Şimdi mesela 4.000 lira verdik, 5.000 lira verdik, 7.000 lira verdik diyor çiftçiye, esnafa, kobiye. Ya bu da dişinin kovuğuna gitmiyor ki. 5.000 lira, 6.000 lira, 7.000 lira bugünkü hayat pahalılığında, bugünün şartlarında ne ki? Onu da 40 tane şarta bağlayarak, 40 tane takla attırarak veriyorsunuz. Hayır, teminat, ipotek aramadan, bir zorluk çıkartmadan, prosedüre boğmadan çiftçiye, köylüye, çünkü bizim bekamız söz konusu. Temel gıda maddesini üretiyor. Onları baş tacı yapmamız lazım. Hele şu krizde onların her türlü sorununu çözmemiz lazım. Onlara 6 ay geri ödemesiz, 48 ay en az vadeli, faizsiz, ipoteksiz, teminatsız ve tatminkar kredilerin devlet eliyle mutlaka verilmesi lazımdı. Bu maalesef yapılamadı. Tarım ürünlerine en yüksek taban fiyatlarının verilmesi lazım. Bir miktar taban fiyatları son Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla arttırıldı ama tabii o da yeterli değil. %15-20'ler seviyesinde en az %50, %60 zam yapılması lazımdı taban fiyatlarına. Bu tatmin etmedi çiftçiyi, köylüyü. Hatta çiftçinin ürettiği tüm ürünlere böyle bir kriz döneminde devletin alım garantisi vermesi bile gerekir. Çünkü dediğim gibi devletin de, hükümetin de, bizim de her kesimden insanın hayatı söz konusu. Temel gıda maddesini çiftçi köylü üretemezse, ekmeğin suyun olmazsa, beslenemezsen, virüsü yensen ne olacak? Bu sefer açlıktan öleceksin. Bunun yanında tabii tarımda kullanılan mazotta verginin sıfırlanması zaten yıllardan beri söylediğimiz. Bu süreçte, bu krizde acilen bunun yapılması lazımdı. Esnafa, KOBİ'ye yönelik, Anadolu'daki milyonlarca küçük ölçekli iş yerine yönelik de gene aynen çiftçiye, köylüye olduğu gibi 6 ay geri ödemesiz, en az 48 ay vadeli, faizsiz, prosedürsüz, teminatsız, ipoteksiz en az 30 bin lira hacminde olmak üzere o iş yerinin çalıştırdığı insan sayısına bağlı olarak, hacmine bağlı olarak devlet tarafından kredi sağlanması lazımdı. Bunların hiçbiri yapılmadığı için maalesef virüsten tabii ki Cenab-ı Allah'a şükürler olsun toplumun çok önemli bir kısmı kurtuldu, etkilenmedi ama bu sefer virüsün meydana getirdiği bu ekonomik krizden milyonlarca insan perişan oldu.
Yine bunun yanında tabii firmalarımıza, iş adamlarımıza, şirketlerimize de aynı şekilde ödemiş olduğu vergi hacminde, çalıştırdığı insan sayısı nispetinde aynı şekilde uzun vadeli 6 ay geri ödemesiz, faizsiz ve tatminkar 3 bin lira, 5 bin lira, 10 bin lira, onu da 40 tane takla attırarak. Neden? Çünkü paket küçük. 100 milyar lira demişsin. Bunun da içinde 20 milyar lira var zaten. Ambalaj 100 milyar liralık, içine koyduğun paket 20 milyar lira. Ondan dolayı çok büyük sıkıntı yaşandı. Yine bu süreçten sonra firmalarımızın, şirketlerimizin, fabrikalarımızın, sanayi tesislerimizin bir takım fırsatçı yabancılara satışının devlet tarafından kontrol altına alınması lazım. Bu krizleri çıkaranlar ekonomik krizlerde de olduğu gibi bunu hedefliyorlar. Durmuş, üretimi yok, beli bükülmüş bir sanayi tesisi, bir fabrika tabiri caizse öldüm fiyatına bunu satın alıp aynen daha önceki ekonomik krizler olduğu gibi dış güçlerin planı budur. Buna karşı tedbir alınması lazım. Yine özel sektörün devletle yapmış olduğu sözleşmelerde koronavirüsün mutlaka mücbir sebep haline getirilmesi lazım. Bundan daha doğal bir mücbir sebep olamaz. Bu son derece önemli bir husus. Yine söylediğimiz bizim ta krizin başında bu koronavirüs krizi yüzünden bütün dünyada 1/3'üne düşen akaryakıt fiyatlarındaki düşüş bizim akaryakıt pompa fiyatlarına yansımadı. Bunun en azından 1/3'üne düşüremese bile çok daha mevcut indirimlerden çok daha güçlü bir şekilde büyük bir oranda yansıtılması lazımdı. Tabii burada biz bir hususa daha dikkat çekmiştik.
Evet.
Hükümetten, devletten tabii ki fedakarlık bekleyeceğiz. Hükümet, devlet bunun için var. Yoksa bir kriz anında vatandaşın yardım fonuyla, vatandaşın sadakasıyla, zekatıyla vatandaşa yük yükleyerek bir şey yapacaksa o zaman hükümete, devlete ne gerek kalacak? Yani vatandaş sadakasını versin, zekatını versin, vatandaş iş adamı fedakarlık yapsın, yardım fonunda para toplansın. Zaten sadakasını, zekatını veriyor. Bunlar zaten dini bir vecibe, inancı gereğince. Ama <clears throat> siz devlet olarak bir 100 milyar dolarlık paket ortaya koyacaksınız. Bunlar da üzerine tuz biber olacak. Siz burada yükü vatandaşa yüklüyorsanız, vatandaş fedakarlık ediyorsa, vatandaş sadakasını, zekatını veriyorsa, fedakarlığı vatandaş yapıyorsa, millet kendi kendine yetiyorsa, devlet, hükümet ne yapacak o zaman? Devlet, hükümet kara gün için var. Yalnız burada tabii mesela hazine yardımı alan siyasi partilere biz işaret ettik.
Evet.
Mesela onlar da fedakarlık yapabilir. Bu seneki hazine yardımını almasınlar veya yarısını alsınlar. Zaten bu koronavirüsten dolayı arazide, Anadolu'da ciddi bir faaliyet yapılmadı.
Evet.
Onlar da böyle bir fedakarlık yapabilirlerdi. Uzun lafın kısası, Bu paket yetersiz. Sağlık alanında çok güzel bir mücadele verildi. Başarılı da olundu. Diğer ülkelerle kıyaslandığı zaman zamanında erken yerinde tedbirler alındı ve az zayiatla, az kayıpla, tabii ki bir can bile çok değerli her zaman ifade edildiği gibi ama Allah vermesin çok daha büyük İtalya gibi 30 bin 40 bin kayıp olabilirdi. Bu olmadı ama ekonomi alanında maalesef sınıfta kalındı. Bunun matematik izahını da burada açıkça yapmış olduk.